Kartal. Dede taklidi yap.
Ne?
Dede taklidi yap.
Oy, benim ayağım yapıştı şakıya. Nasıl olur bu? Çocuğum, yapışa mı yapıştın ya? Doktor seni kesti mi?
<laughs> Bravo. Anne taklidi yap.
Oğlum, sen ne yapıyorsun böyle? Yaramazlık mı?
Baba taklidi yap.
Bu, ne oluyor burada yahu? Bu çocuklar ne yapıyor?
Doktor taklidi yap.
Sen bakayım işine. Hey sen! Virüs kapmışsın. Çılgın insan.
Öğretmen taklidi yap.
Hı?
Öğretmen.
Bir çocuk olda yapamaz. Su içmek yok. Dövdüm onu.
Öğretmen döver mi ya? Hiç öğretmen döver mi? Tamam. Babaanne taklidi yap.
Oy oy oy. Dişim acıyor. Oy, oy, oy.
Anneanne taklidi yap.
Anne mi?
Anneanne.
Hı. Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Çılgın. Seni hapse atacağım.
Polis taklidi yap.
Hey sen hırsız.
Hırsız mı yakaladın? Tamam. Pilot taklidi yap.
Uçak iniyor. Pom, pom.
Dansçı taklidi yap. Başka? Asya suyun taklitini yap.
Ben bunu istiyorum. Seninle oynamayacağım.
O zaman bir daha benim taklitimi yap.
Ne sen oğlum? Seni kesiyorum.
<laughs> Ben seni kesiyor muyum? Babanın taklitini yap.
Burada ne oluyor ya? Senin yapıştırırım ağzına.
Dedenin taklitini yap.
Ay bu nasıl olur ya? Ben de biraz çıldırayım.
Büyük babanın taklitini yap.
Hoş geldin, hoş geldin ya. Bak, o şerefsizi getirmişsiniz. Al.
Batı'nın taklitini yap.
Bu kimmiş yahu? Orospu.